Sol gözümde çiçek bey çıktı. Sağ gözümde de solun zorundan olacak perde indi.
2023 Aşık Veysel Yılı olarak ilan edilmiştir UNESCO tarafından. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100. şeref yılını kutluyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanlığı'nın ortaya koymuş olduğu ve tamamı aşağı yukarı engelli vatandaşlarımızdan oluşan bir Aşık Veysel anma, Aşık Veysel'i anlatma, Aşık Veysel'i yaşatma gecesini Büyükçekmece'de halkımıza sundular. Müthişti, muhteşemdi.
Dünyada ne lezzet ne bir tat gördüm seni.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na bu güzel faaliyetlere yol açmasından ötürü, kültür ve sanat hayatına zenginlik katmasından ötürü çok teşekkür ediyorum. Hem de Sağlık Daire Başkanımız Doçent Doktor Önder Eryiğit Başkanımıza, arkadaşıma ve bu geceyi hazırlamakta emeğe geçen bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.